Esenilerin en büyük sırrı neydi? Sır, ışık bedenin yeryüzünde tek başına taşınabileceği tek hal olan sessizlikti. Eseniler kelimelerle değil, sessizlikle öğrettiler. Çünkü şunu biliyorlardı, gerçek bilgi konuşuldukça değil, susuldukça insanın içinden yükselir. İnsanın kendi içindeki tanrısal ışığı başka hiçbir aracıya ihtiyaç duymadan sessizlik içinde büyütmesi mümkündür. Çünkü onlar bedenin içindeki ilahi plazmanın nefesle, bakışla, niyetle, toprakla hizalandığını çözmüşlerdi. Ve bu sırrı dışarıya anlatmak yerine yaşayıp yayma yolunu seçtiler. Eseniler sadece öğretmen değildi, soya kodlanmış bilgelik taşıyıcılarıydı. Ve en büyük sırlarından biri de hakikatin belirli frekansları yalnızca belirli kan hatlarında taşınabilir. Bu çok önemli bir sır. Bu yüzden kadınlara rahim bilgisi mühürlediler. Erkeklere sessiz taşıyıcı kodları yüklendi. Çocuklara unutturulmuş bilgiyi içten hatırlama hakkı verildi. Bu yüzden pek çok Eseni evlenmez, evlenmedi. Çünkü soy bağlarını ışıkla mühürlemek için insan doğurmak değil, bilgi doğurma yolunu seçtiler. Eseniler bazı bilgileri zamanın belli noktalarına enerjisel zarflar olarak gömdüler. Yani bugün bir kişi onların o zamanki frekansına denk geldiğinde bilgi otomatik olarak açılır. Eseni bilgeliğinde şu vardır: konuşma, olduğun şey konuşsun. Çünkü ışık konuşmaz, ışık var olur. Işık zaten vardır. Peki bilmek ister misiniz? Işığın kelimesiz de aktığını, bir bakışla, bir duruşla da bilginin aktarılabildiğini bilmek ister misiniz? Söz olmadan hakikatin titreşmesi, dil olmadan da konuşabilmek ve Allah'ın, Yaradan'ın sessizliğinde bilgeliği taşıyabilmek nasıl bir duygu? Bunu bilmek ister misiniz? Tüm bu hisleri hepimizin dört inanç seviyesine, hücrelerine ve DNA'sına, hayatımızın her alanında dışarıdan görülür ve hissedilir bir şekilde yüklüyorum. Lütfen evet deyin.